Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Aferin. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Artık çizgi çalışmalarına başladık. O çizgi çalışmalarından sonra bugün alfabemizden bir harf öğreneceğiz. Bunu merak ediyor musunuz? Evet. Şimdi harfimizi size tahmin ettireceğim. Bakalım kimler bilecek? Mesela küçük kardeşi, bebek kardeşi olan var mı? Evet. Elif, senin küçük bir kardeşin var, bebek kardeşin var. Annen onu uyuturken ne der biliyor musun? Evet. Ne diyor çocuklar? Bebeklerimizi küçük ya da oyuncak bebeklerimizi uyuturken biz ne deriz onları sallarken? Evet. E, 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 E bebeğim, E, E, E. Aferin. Herhalde anladınız değil mi bugünkü harfimizi? Evet. Bugünkü harfimiz E harfi çocuklar. Mesela bu nedir çocuklar? Evet, elma. Şöyle asalım. Elma. Yine şunlarda da bakalım. Evet, şöyle. Çocuklar, bu nedir? Elma. Elmada E sesi var mı? Aferin. Elmada E sesi var. Neresinde E sesi var? Başında. Aferin. Kelebek. Kelebekte nerede E sesi var? Evet, ortasında ve sonunda. Evet, bunu da tikliyoruz. Bu ne çocuklar? Muz. Muzda E sesi var mı? Evet, muzda, muzda E sesi yok. Bu ne çocuklar? Eldiven. Eldivenin başında ve ortasında, başında ve sonunda E sesi var. Bunu da tikledim. Makas. Makasta E sesi var mı? Evet, makasta E sesi yok. Etek. Etek başında ve ortasında E sesi var. Elbise. Elbisenin başında ve sonunda ne var çocuklar? E sesi var. Bunları tikliyorum. Evet, bunu hatırladık mı? Evet. Bize süt veren inek değil mi? Evet, ineğin de sonunda E sesi var mı? Aferin. Evet, ineğin de sonunda E sesi var. Evet, bunu hatırladınız mı? Nasrettin Hoca'nın kara kaçanı değil mi? Evet, yani eşek. Eşeğin başında E sesi var mı? Var. Ortasında var mı? Evet, aferin. Bunda da var.
Evet, penguen değil mi? Evet, penguen kulaklığını takmış müzik dinliyor. Penguende de sonunda ne var çocuklar? E sesi var. Bunu da tikliyorum. Evet, kelebek, arımız. Bu da arımız değil mi? Arı. Arıda E sesi var mı? Hayır, arıda E sesi yok. Demek ki çocuklar bugünkü öğreneceğimiz harfimiz E harfi. Şimdi E harfini nasıl yazacağız? İsterseniz önce şöyle işaret parmağımızla bir havada çizelim, tamam mı? Evet, herkes havaya kaldırsın parmağını. Evet, şimdi sanki bir uçak şöyle gökyüzünde bir E harfi çizecek. Hazır mıyız? Peki, başlıyoruz. Evet, şöyle gidiyoruz. Yukarıya kıvırıyoruz, aşağıya kıvırdık. Burada durduk. Oldu mu? Hadi bakalım bir kez daha. Tekrar şimdi yukarıya düz gidiyoruz. Yukarıya kıvırıyoruz, aşağıya yuvarlak. Şurada durduk. Evet. Ne sesi çizdik havaya? Evet, E harfini çizdik. Aferin. Şimdi çocuklar, ben E sesini tahtaya kuralına uygun yazacağım. Şimdi burada tahtamızda iki katlı bir evimiz var değil mi çocuklar? Birinci ve ikinci katımız. İki tane, şimdi küçük E harfimiz birinci katta oturacak. Küçük harflerin çoğu çocuklar birinci katta oturur. Nasıl çiziyorum? Dikkat edin bana. Evet, şöyle düz çiziyorum. Yukarıya kıvırıyorum, aşağıya kuyruğunu kaldırıyorum, bırakıyorum. Evet. Ne yazdım çocuklar? Evet, E, küçük E sesini, harfini yazdım. Şimdi çocuklar burada dikkat etmemiz gereken şu çizgilerde birinci katın çizgilerine taşmayacağız, tamam mı? Evet. Mesela şöyle bir E sesi yapsam. Bak şöyle gidiyorum. Geldim. Oldu mu çocuklar bu? Evet, bu olmadı değil mi? Çünkü yukarıdan ve aşağıdan ne yaptım? Taşırdım. Veya şöyle bir E sesi harfi çizsem. Evet, bu E sesi de ne yapıyor? Hopluyor değil mi? Böyle zıplıyor. Ama zıplarsa yukarıdaki komşular ne olur? Çok rahatsız olur değil mi? O zaman bu iki yaptığım harfim E harfi yanlıştır. Nasıl yapacağım? Tekrar çizelim. Evet. Gidiyorum. Yukarıya, çizgiye değdim, aşağıya, çizgiye değdim, yukarıya çıkarken bırakıyorum. Ne harfiydi bu çocuklar? Aferin. E harfi.
Bir de bunun çocuklar bir abisi var. Büyük bir abisi. O kaç, o kaçıncı katta oturuyor biliyor musunuz? Bir ve ikinci katta oturuyor. Onu da birlikte çizelim mi? Peki, bakın. Önce şöyle bir, evet, dik çizgi çiziyorum. Sonra şuradan düz çizgi. Bakın buradan da düz çizgi. Şuradan da düz çizgi. Evet, bu da çocuklar büyük E harfi. Evet, bu küçük E harfi birinci katta oturuyor. Bu büyük E harfi bu birinci ve ikinci katta oturuyor. Evet, bunların katlarını unutmayacağız, tamam mı? Bunu da yaparken çocuklar çizgileri de olmasına ne yapacağız? Dikkat ediyoruz. Evet, bu şekilde dikkat ederek çizersek bütün harflerimiz güzel olacak.